Bana açıklamasını yapsınlar o zaman. Nasıl bir değişim olacak? Ya da nereden başlayacaklar? Ya da dediğin gibi sihirli bir dernek elinde varsa onu bilmiyoruz ama öyle bir şey olamaz. Yoktur yani. Olamaz yani. Bir vatandaş olarak ben bunu dile getiriyorum.
Vallahi ben açıkçası şu anda belki yapılan bir şeyler var ama 2023'ü o kadar büyük bir şahlanış olarak görmüyorum yani. Çok fazla bir şey göremiyorum. Çünkü düzelmesi çok zamana bağlı. Çok zamana bağlı bir şey. Halk şu anda bitmiş durumda. Çok bitik bir durumda. Geçim zor. 3600 liraya çalışıyoruz. 3650 liraya çalışıyoruz. Geçim sıkıntısı çekiyoruz. Çok büyük bir sıkıntı çekiyoruz.
Beklemiyorum, daha iyi olacağına eminim ki. Çünkü önümüzün bir takım Lozan Anlaşması vesaire bunların bitişiyle şahlanacağımıza inanıyorum ben. Ona eminim. Ben de bir öngörü görüyorum bir vatandaş olarak.
Şahsen ben beklemiyorum. Beklenenler vardır belki ama umutla yaşanmaz. Hayatta bir şey yapacaksın ki bir şey olsun. Sözler yetmiyor artık. Bu kadar insan sefil oldu. Halen de oluyor. Biz bu işi yaparız mesela caddede, yasak. Niye? Böyle bir iş, faaliyet Türkiye'de yokmuş. Ama her faaliyet var. Ya da çocuklara balon yapmak günah mı? Çocuk sevindirmek en güzel mutlu şeyler. Ha, anası babası bahşiş veriyorsa eme abine. Hani Türkiye biraz çok bu konularda çok geride kalmış bence.
Şimdi arkadaşım yani bu 2023'ü böyle bir takım mistik, şovenist dizilerle, şovenist söylemlerle yani böyle götürmeye çalışıyoruz. Mesela Cumhurbaşkanımız böyle bir takım şeyler söylüyor, değerler söylüyor. İşte şu kadar büyüme yaptık, şu kadar bilmem ne yaptık ama bunlar halka yansımıyor ki kardeşim. Yani bunu 2023 şahlanışı ancak halkın refahıyla olur yani. Halkın refahı olmadan 2023 şahlanışının efendim bir takım şovenist söylemlerle, milliyetçi söylemlerle, güzel milliyetçilik ben bir şey demiyorum. Milliyetçi olalım. Ama halka yansımadıktan sonra, halk mutsuz olduktan sonra bence bunların hiçbir anlamı yok. 2023'ü de ben karanlık görüyorum yani.
2023 yani 100 yıl öncesine dayanıyor tarihe. Ama milletimiz bilinçlendirilmiyor yani. 1923'te ne olmuş, Cumhuriyet kurulmuş ama 2023'te ne gibi şeyler olacak? Hangi anlaşmalar bizim lehimize aleyhimize olacak? Yani kimse bilmiyor. Kulaktan duyma bilgilerle insanlarımız yorum yapıyor. Onun için 2023 bir hayalperestliktir bence. Çünkü yani 2023'te Yani ne olabilecek? Biz 2021'deyiz. Yarını göremiyoruz. 2023'ü nasıl görelim? 2050'yi nasıl görelim? 2100'ü nasıl görelim? Onun için temelden sorunları çözmemiz lazım. Yani 2023 benim için yani normal bir yıl yani. 2018, 2019, 2020. Seneye ne olacağı belli değil. Belki doğal felaket olur, kötü şeyler olabilir. Bak salgın, kimse bilmiyordu. Dünyayı Türkiye'den yönetilmiyor. Dünyada yön verenler var. Onun için yani kendimizi kandırmayalım. Hayalle hiçbir şey olmaz. Şans diye bir şey de yoktur. İnsanlar çalışırsa istediği yere uğraşır. Şansa ve hayalperestlik benim için olumsuz.
Böyle bir şeyin mümkün olmadığı, daha da kötüye gideceği belli. Yani hani günden güne kötüye gidiyor. Yani nasıl anlatabilirim ya? Yani 2023 hedeflerini zaman zaman dinliyorum. Hiçbir şekilde inanmıyorum. Ben zaten hükümetin de yaptığı icraatların ekonomik refahına ya da özgürlüklere herhangi bir nasıl söyleyeyim vatandaşın talebi, ülkenin talebinin yerine gelmediğini hepimiz görüyoruz. İnanmıyorum. 2023'ün daha iyi olacağına inanmıyorum.